Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef bir kadınımız daha kayıp. Ablasının uzun süredir kayıp olmasından ve bir an önce bulunması için yardım istediğinden bahsetti. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Azra Gülandam Haytaoğlu'nun kaybını konuşurken maalesef acı haberini aldık. Bugün de başka bir kayıpla maalesef karşınızdayız. 29 yaşındaki kadının kaybının ardından, kardeşi sosyal medyada çağrıda bulundu ve şunları kaydetti. Artık paylaşmaktan başka çarem yok. Ablam kayıp. Türkiye geneli arama kararı var. Adı Derya ancak kimlikteki adı Zöhre Taşkıran, 29 yaşında. 1.60 boylarında. Artık can sağlığından şüphe ediyoruz. Lütfen yayabildiğiniz kadar yayın. Ablam 3 hafta önce 9 Temmuz'da Aksaray'da kayboldu. Aynı günün sabaha karşı saatlerinde evin önünden kaçırılma sesleri geldi. Polise durumu bildirdim, kameralara bakıp kameraların ters çevrildiğini söylediler. O günden beri hiçbir iz yok, dedi. Evet dostlar, elimizden geldiğince haberi paylaşıp sesimizin duyulmasını sağlayalım lütfen. Zöhre Taşkıran'dan da acı haber almayız inşallah. Instagram ve Facebook hesaplarımda da bu haberleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bu hesaplardan da takip ederek, videoyu paylaşarak destek verebilirsiniz. Sesimizi geç olmadan duyuralım lütfen. Gelişmeleri aktarmaya devam ediyor olacağım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.